Tam iki buçuk milyon kişi para cezası ödeyecek. Polis tarafından tek tek kimlikleri belirlendi. Cezanın gerekçesi ise yasa dışı bahis sitelerinde kumar oynamak.
Nice. Cool. Yummy. Delicious.
Yasa dışı bahis çetesi çökertildi, sıra müdavimlerine geldi. Girilmesi yasak olan kumar sitelerinde şansını deneyenler baştan kaybetti.
No.
two fifty x.
Ah!
It happened again.
What's the max one on a On a
four hundred? Oh, it's gonna be four hundred K.
No.
Yeah.
Shut the f up.
I swear, I swear it is.
Jay, this.
Bilişim Suçlarıyla Mücadele Şubesi ekiplerinin araştırmasına göre iki buçuk milyon kişi bu sitelerden oyun oynadı ve bu kişiler şimdi cezai yaptırımla karşı karşıya.
Kabahatler Kanunumuza göre kumar oynayan kişiye yüz lira idari para cezası verilir. E, aynı zamanda kişinin kumardan elde ettiği gelire de kamu tarafından el konulmaktadır.
hundred X, right? This is max? This is max. This is max. This is max. Oh my god. Oh my god. Oh!
Merhaba, kankanızla beş yüz beş yüz dede yatıp zengin olma hayalleri mi kuruyorsunuz? Ulan bir gün max win alacağım, parayı kıracağım hayalleriyle yanıp tutuşuyor, ondan sonra elinizde bir bok kalmadığını mı fark ediyorsunuz? Max win verse bile beş liraya mı veriyor? Sponsor videoları izleyip normalde verilmeyecek kazançları izleyip gaza mı geliyorsunuz? Ve son olarak on kaybedip bir kazananı görünce aa kazandırıyor işte mi diyorsunuz? O zaman sizin ben kafanızı s**eyim. <laughs> Evet, bugünkü konumuz kumar. Yani sizin tabirinizde Sweet Bonanza, Game of Olympus, namı değer dede X-At dede. Dostlarım, çevrenizde bu oyunları oynamayan bilmeyen var mı ya? Ben görmedim çünkü. Bayağı da vakıfım. Nereden biliyorsun bu kadar vakıfsın diye sormayın. Gerek yok. Yani sormayın ya. Sizlere tavsiyem acilen bırakın. Gerçekten ocak söndürüyor. Bak ben şu yaşıma geldim, daha henüz kumardan, bahis sitelerinden para kazanan kimse görmedim.
Gün kötü kumarda kaybı. Gene kumar oynadın. Allah senin bildiği gibi yapsın abi. Bana bak, elli senede bir lira kazanamadım. elli senede. Yani abartıyorum, doğduğumdan <laughs> beri değil. Yani otuz senede bir lira kazanamadım. Bu boktan para... Ay bok dedim. Bu işten para kazanılmaz.
yirmi yıldır oynayan abilerim var. Ya yirmi yıldır oynuyor. Adam kumarın içinden geçmiş ama hala fakir. Hala beş kuruş parası yok. İnsanlar bir kazanıyorsa on kaybediyor ve siz sadece o kazanılanları görüyorsunuz. Onlar da kendilerini tatmin etmek için, özellikle şu anda birçok içerik üreticisi, burada bunu söylerken kimseyi düşünerek söylemiyorum. Tanımıyorum da zaten büyük bir çoğunluğunu. Sadece kazandıklarını gösteriyor. Bir söz vardır, kumarda sadece kasa kazanır diye. Kesinlikle çok doğru. Ne kadar kazanırsanız kazanın, eninde sonunda o paranın çok daha fazlasını vereceksiniz.
on bin mi kazandın? Tamam, totalde yirmi kaybedeceksin. Bunun sebebi tamamıyla hem hırs hem de oyunların sistematik olması. Mesela Aviator. Biliyorsunuz bu oyunu. Biliyorsanız eğer bu oyunu demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Uçak uçuyor mesela. Dikkat edin, herkes parasını çektikten sonra binlerce X'e kadar gidiyor. Halbuki içeride paranız olsa gerçek oyuncu olarak o kadar gitmeyecek. Oğlum insanlar çoluğunun çocuğunun kanser anneannesinin rızkını kumara vermesin diye video çekiyorum. İnşallah bu kadar şeyi nereden biliyorsun diye başım belaya girmez. <laughs> Araştırmayı seven biriyim diyelim. Ulan hadi çok zenginsindir, tamam mı? Oynarsın, ne bileyim ki çok zengin olup da gidip de bahis sitelerinde kumar oynayan insanın aklından da şüphe ederim de. Gidersin Las Vegas'a oynarsın, Kıbrıs'a gidersin oynarsın. Var böyle yerler, kumarın yasal olduğu bir sürü ülke var. Ama fakir bir insanın kumar oynamasını gerçekten anlamıyorum. Oğlum aklım almıyor, insanlar maaşını bir günde bitiriyor lan, bir günde. Bak tanımasam böyle insanları gerçekten bu videoyu çekmeyeceğim lan, maaşını bir günde bitiriyor. on bin on beş bin lira mı alıyor? O para o gün bitiyor. Ve o insan ay sonuna kadar borçla, harçla, kredi kartıyla veya aç bir şekilde geziyor. Arkadaşı bir yemek ısmarladığında sevinecek duruma geliyor. Bu nasıl bir hayat tarzı oğlum ya? Hayır, eğlenmek için oynuyorum desen, ulan eğlenmek için bir şey yapıyorsan kaybettiğinde üzülmeyeceğin bir para miktarı olması gerekiyor. Sen bütün maaşını veriyorsun arkadaş. Adım gibi eminim bu insanlar var ya, gece uyumadan önce kesinlikle yataklarında ağlıyorlar. Başka hiçbir açıklaması olamaz. Ve insan psikolojisi, para kaybettiğinde ne diyor? Aa, bu kadar kaybettim diyor. E bu sefer kazanacağım diyor. Genelde de zaten kaybedilen parayı kazanma odaklı insanlar oynamaya çalışıyor. Atıyorum bin lira mı kaybetti? Ya tamam zararımı çıkarayım çıkacağım diyor. Oynamayacağım bir daha diyor. Ama o zararın hiçbir zaman kapanmasını bırak, zararını çıkarsa da oyundan çıkmıyor. Dostlarım, kumar bağımlılığı, kompulsif kumar bozukluğu diye bir şey var. Kumar tıpkı uyuşturucu gibi, alkol gibi beynin ödül sistemini uyandırıyor ve bağımlılığa yol açıyor. E bunun neticesinde hepinizin bildiği gibi o insanın hayatı mahvoluyor. Ya bunun en büyük örneği Serdar Ortaç arkadaş. Adamın hayatını izleyin, ibret alın. Adam diyor ki zamanında diyor benim oturduğum evin çevresindeki bütün evler benimdi diyor. O siteyi komple satın alıyordum diyor.
Ama eskisi gibi sular seller yok tabii. Eskiden oturduğum evin yanındaki bütün evler benimdi. Yani oturduğum tepeyi komple almıştım. Sonra işte bu lanet harcamalar yüzünden hepsini sattım. Hatta bir gün Nusret gelmişti daha açmadan. Sat bana burayı şey yapayım demişti. Kebap House. Orayı da verdim. Yazık. Ya bak seyredince kendimi
Şu anda hiçbir şeyi kalmamış. Yani hiçbir şeyi kalmamış derken eskiye oranla. Elbette bize göre yine zengindir, ayrı bir konu. Ama nasıl bir çöküş yaşadığını alın görün yani. Oğlum kaldı ki hiçbirimiz Serdar Ortaç değiliz lan. Bu adam bütün parasını kaybetse de Türkiye'de çok ünlü olduğu için yine konserler verecek. Yine en kötü evi, arabası, villası, yanında çalışanları vardır. Eskisi kadar akmıyordur ama yine vardır. Bu adam aç kalmaz, sokaklara düşmez. Neden kendinizi sokaklara düşecek duruma getiriyorsunuz? Tekrar söylüyorum, benim asıl kızdığım kitle bütün maaşını kumara veren, Öğrenci olduğu halde sürekli olarak bahis sitelerinden çıkmayan insanlar. Ha bu çok zenginim kumar oynarım anlamını da taşımıyor. Bence hiç oynamayın, uzak durun. Hayatınızda ne kadar kötü alışkanlık varsa hepsinden uzak durun. Ama fakir bir insanın oynaması daha çok koyuyor arkadaş. Kaldı ki Türkiye'de yasa dışı bahis sitelerinden bahis oynamanın gerçekten çok ciddi cezaları var. Birçok arkadaşım da yine bu cezaları aldı. Gerek para cezası gerek hapis cezası. Hapse girmiyorsunuz çoğu zaman ama o hapis cezasını para cezasına çevirirken çok ciddi bir meblağ ödüyorsunuz. Ve birçok insanın da bu meblağı ödeyecek herhangi bir parası yok. Bu yüzden zaten birçok insan banka hesabı kullanmıyor ki fark ettiyseniz sürekli olarak bahis oynayan insanların büyük bir çoğunluğunun banka hesapları yok. Ben son altı yedi aydır insanlarla bayağı bir iç içeyim. Birazcık sosyalleşeyim dedim. Gerçi sosyalleşme dediğimde genelde yani oturup okey oynamak ayrı konu da. O kadar fazla I B A N'ı olmayan insan var ki inanamazsınız ya. Ya adam otuz otuz beş yaşında banka hesabı yok. Böyle bir şey olamaz arkadaş. Aramızda bir para alışverişi olacak diyelim. Abi I B A N ver diyorum. I B A N'dan atayım diyorum. Kardeşim ben banka hesabı kullanmıyorum diyor. Nasıl banka hesabı kullanmıyorsun? Sen bu yaşa kadar nasıl yaşadın arkadaş? E tanıyorum da adamı, sürekli olarak kumar oynuyor. Muhtemelen banka hesabı blokeli. Parayı da gidiyor arkadaşının hesabından attırıyor bahis sitesine. Ulan onun da başını yakıyor. Ansızın dostlar evinize çok güzel bir ceza kağıdı gelebilir, haberiniz olsun bakın. Bu videoyu çekmek farz oldu. Gerçekten oynamayan kimse yok çünkü. beş yüz lira bin lira kazanacağım diye on binlerce liranızdan olmayın. Kaldı ki muhtemelen o cezayı da ödeyemeyeceksiniz. Banka hesaplarınız blokeli olacak ve sürekli olarak o ceza katlanmaya devam edecek. Ondan sonra o cezayı ödemek için daha çok oynayacaksınız, daha çok batacaksınız. Yapmayın efendim, yapmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizden değerli hiç kimse yok, bunu da unutmayın. Bu, bu bırakın, atmasın. Ha, izlemeyi seviyorsunuz, sevdiğiniz yayıncılar vardır, tepkileri hoşunuza gidiyordur. Bundan zevk duyuyorsunuz, buna bir şey diyemem. Kumar oynayanları izlemenin herhangi bir suç olmadığını düşünüyorum. Suç da değildir, eğlenceli bile olabilir. Hatta ben kumar filmlerini çok severim. Oturup izleyebilirsiniz ama siz bu işe bulaşmayın efendim. İzleyici olarak kalın.